İsabet dedi ama ha! Oh! Oh bismillahirrahmanirrahim be! Oh be! Öldürdüm. Merhaba arkadaşlar, ben Atilla ve tekrar hoş geldiniz War Thunder'a. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncelleme gelmiş 1.59 ve yeni uçak da gelmiş arkadaşlar. Merhaba deyin. MiG-15bis yani MiG-15 arkadaşlar. Almanların en güzel uçağını en sonunda aldık. Tabii ki isterekten aldık yani. <laughs> Ve aşağı yukarı 11.000 şey de aldım. Altın şu Golden Eagles arkadaşlar. Onları da topladım. Ver abi dedim onlara. <laughs> Bizimkilerine. Sağ olsunlar verdiler. Evet, gördüğünüz gibi biraz farklılık yaptık. Ne yaptık? Ne yaptık? Türk bayrağını, evet. Şanlı Türk bayrağımızı astık arkadaşlar. Şimdi savaşlara girdiğimizde hep böyle Türk bayraklı böyle olarak gezineceğiz. Hele şuna bak. Şu nasıl güzel olmuş ya. Bir de şunun altın bak. Kanatların altında da gözüküyor, biliyor musunuz? Yani müthiş bir şey ya. Hatta şöyle bir de göstermek istiyorum size arkadaşlar. Tanklarımı göstereyim bir saniye. Kara kuvvetler. Hı. Nerede lan bu? Ha, o zaman buraya geçmem lazım. Doğru. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar Leopard. Şimdi tanklarla savaştık mı böyle gizemli şekilde savaşabileceğiz. Bak şunları ben sonradan keşfettim arkadaşlar. Tabii ki bunlar yani altın bu olmasa arkadaşlar, yani Golden Eagles olmadı mı bunları alamazsın zaten. O şekilde satın aldım. Ve bunları artık böyle düzenledik arkadaşlar. Türk bayrağımız da tabii ki güzel olmuş mu? Ne dersiniz arkadaşlar? Yorumunuzu okumak isterim. Mouse bakınız arkadaşlar. Aynı şekilde gizlenmiş. Ama çok fazla şey vermiyor bize. Yani en fazla 6 tane yerleştirebiliyor musun bunlardan? Ben de onu böyle kullandım işte. İnşallah iyi yapmışsındır ya. 2 tane öne kenar, yani kenarlarına böyle. İnşallah güzel bir şekilde gizemli olur. Tiger da aynı şekilde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta Rusya'nın T-10'una bakarsak o da aynı şekilde arkadaşlar. <laughs> Sovyetlerin tankına Türk bayrağı asmak da güzel oluyor be. Hele hele İngilizlerin bayrağına daha da güzel oluyor. Yani İngilizlerin tankına diyeceğim arkadaşlar. Bakın nasıl güzel olmuş değil mi? Evet arkadaşlar, ilk savaşımızı ben çoktandır uçak oynamadığım için arkadaşlar girelim. Bizim şu yeni MiG 15'i göstereyim size arkadaşlar. Şöyle yapalım. Evet, MiG 15. Bundan bir girip savaşalım arkadaşlar. Nasılmış bir hep beraber izleyelim. Arkadaşlar bir zoom in yapalım böyle. Pilotumuza merhaba diyelim, tamam mı? Şöyle bir şekilde bir dakika. Selfie'mizi alalım abi. Yanaktan ver abi, yanaktan ver ha. Güzel. Güzel. Arkadaşlar selfie'mizi de çektik. Nerede lan bu düşman? Ah. Düşman gözüktü. B57. Abi ben bunun peşine takılayım. Full gaz yapıyorum.
Full gaz yapıyoruz arkadaşlar. Şu bombardıman uçağını düşürmek istiyorum ama ulan benden önce giden var ya, Allah kahretsin mi? Aman lan, aman lan, aman lan. Aman oğlum. Vurma lan onu, vurma. Hah. Allah kahretsin mi? Vurdu lan. Neyse. Döndür abi uçağı, döndür uçağı, döndür. Tamam, güzel. Başka düşmanlar da var. Onları da yakalayabiliriz ya. Şurada Lee. Lee. Ben tırmanmaya çalışacağım arkadaşlar. Uçağımızı böyle döndürelim. O da bombardıman uçağı herhalde öyle. Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Kalk lan kalk. Allah kahretsin. Mermi bitti lan. Ama kritik hasar verdim ya. Ama o. O ne lan? Oo, bir vuruşta pilotumu öldürdü lan. Vay anasını be. Neyse. Oo. Çok garip. Çok garip. Artık şans eser mi diyelim artık ne bilmiyorum ya. Ama harbiden garipti orada ya. Neydi lan bu? Çıkamıyoruz oraya.
Bak bak bak. Ay Allah kahretsin, o da öldü ya. Hadi arkadaşlar şunu yakalayalım bari ya. Çok uğursuz başladık ya. Bu ne lan? Adam bir vuruşta benim MiG'imi nasıl pilotumu öldürdü ya. Halen anlayamıyorum ya. Böyle bir şans bir olur ya. Bunu bana bırak. Bunu bana bırak. Bunu bana bırak. Bu benim oğlum. Bu benim. Abo, abo. <laughs> Böyle bir deneyelim dedik ama. Fail. Bu ne lan? <laughs> Hadi abi. Hadi lan, hadi lan. Ich bin kommen oğlum, ich bin kommen. Ich bin motherfucker. O asist. Hay Allah'ım yarabbim ya. Neyse denedik ya. Sonuçta o da önemli. Zevkliydi abi, zevkliydi ya. Beni görmesin şu uçak. Beni görmesin. Ona dalış yapacağım abi. Heh. Allah kahretsin. Ya abi. Bu ne lan? Neyse şurada da bir uçak var. Onu yakalayalım. Hadi bakalım. <laughs> Çok zevkliydi ama o ya. Live böyle içine girip tam böyle pilot gibi şöyle. Çok harbiden çok zevkli oluyor ha. Ama işte bir vurabilsem daha da zevkli olacak da. Aman abi. Ya oğlum ya. Hep bana mı böyle geliyor anlamadım ki ya. Bu ne lan? Gel lan gel gel. Gel güzelim gel. Gel yavrum şekerim gel. Gel. Gel sana bir şeker vereceğim gel. Kaçma kaçma kaçma. Abi bunu benden nasıl hızlı gidiyor ya? Alo. Uçtu gitti lan. Po, bu ne oğlum ya? Git oğlum ya.
Hah. Hadi oğlum ya, hadi oğlum ya. Şunu yakala. Şunu. Yok, bize şans yok bugün. Arkadaşlar bize şans yok bugün. Şansıma küseyim. Yok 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 yok. Şans yok bizde bugün. <laughs> Bu ne lan? Bizim takım da harbiden çocuk da çok güzel oynuyor ya. O yüzden işte. Bize bu fırsat bile vermiyorlar. Helal olsun hepsine. İsabet dedi ama. Ha! Oh! Oh bismillahirrahmanirrahim be. Oh be! Öldürdüm. <laughs> Bir de güzel yaptım ha. Bir de şöyle yaptım arkadaşlar. Woohoo! Çok eğlenceli oluyor harbiden öyle. Abo. Aman oğlum çok hızlı geliyorlar ya. Uf, öldü lan o. Aha. Wow! <laughs> Emi. Aa, bu güzel, güzel uçak. Güzel uçak. Ben de onu alayım abi. Birebir tabii ki bu yener yani. Gayet normal. Çok kötü gidiyoruz. Şimdi öcümüzü alalım arkadaşlar. Bak aynı uçak. Aynı beni vuran oğlanı. Dur la dur. <laughs> İyi vurdum onu be. <laughs> Çok aç. O ne lan? Aha geliyor. <laughs> Çift darbe baby. Yeah. Hı. Dur lan. Orada var, orada var, tamam. <laughs> Bu çok güçlü mermisi var bunda be harbiden. Tak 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 diyor hemen. Uçak patlıyor resmen. Gel abi gel gel.
Orada bitti lan top. Allah belanı vermedi değil mi? Of. Problem olan bu işte. MiG'de de aynı arkadaşlar. Böyle birkaç ateş etti mi hemen top bitiyor yani. Böyle 30 saniye bir dakika beklettiriyor sonra seni. Maalesef. Ama harbiden çok güçlü topları var yani harbiden. Ben bu uçağa ilk başta laf atıyordum yani, hiç sevmiyordum ama şimdi yani öğrendikten sonra tabii ki insan oynadıktan sonra daha da çok seviyor arkadaşlar. Bu arada uçaklardan değil, sadece uçaklardan değil diyeceğim. Tanklar da geliyor bundan sonra arkadaşlar. Ve tanklarda da ne yapabiliriz orada bir görelim. Öldü mü lan bu? Ölmedi bu. Ama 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 ama. <laughs> Aa, şimdi top. Beni mermi var diye sanıyordum. Aha onu lan. Abo. Ev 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 ev. Konsantrasyon dağıtarsan öyle olur oğlum. Bu da çok güzel uçak ya. Ben bunu istiyorum. Bir dahaki sefer ben bunu alacağım ben. Arkadaşlar onu alacağım ben. Neyse MI 262'den bakalım bir şey yapabilir miyiz ya. Abi bitti bitecek abi. Bitti bitecek hadi. Hadi şu şanlı Türk bayrağımızı gösterelim. Oy. Oy. Puh, yetişemedim be. 5. sıralamada geldik ya. Neyse. Evet arkadaşlar dediğim gibi tanklarda görüşürüz. <laughs> Arkadaşlar düşmanlar bölgeyi almış da ben dikkatli olmam lazım diyeceğim abi. Dur bir dakika abi. Dur abi dur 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 sakin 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 sakin. Ona iyi kritik hasar verdik dur abi. Leopard tankına iyi kritik hasar verdik abi. Ona ne ölmedik adammış lan. Ha. İşte abo. Gelme lan. Oğlum kaç tane pilotumu öldürdün oğlum. Ayıptır lan. Ayıptır. Evet arkadaşlar tekrar hoş geldiniz. Bu sefer T-10 Rus Sovyet tankımında oynuyorum arkadaşlar. Hedef yani bölgemiz Normandi.
Normandy. Arkadaşlar yeni gelenler kanalımıza kameranın altına tıkladım arkadaşlar. Direkt bizim kanalıma gidip abone olabilirsiniz. Ve yeni gelenler bazen soru soruyorsunuz. Nasıl ben böyle tür tankları, yani öbür tankları oynamadan bu tankı nasıl açtım diye sorarsınız arkadaşlar. Şöyle açıklayayım. Gaijin'den ortaklığım olduğu için arkadaşlar, yani bu oyunu üreten Gaijin, onlarla ortaklık olduğum için arkadaşlar bana böyle imkanı veriyorlar yani. Yani aydan bir kere böyle isteklerim oluyor onlara. Golden Eagles, tanklar, uçaklar istediğimi yani veriyorlar bana arkadaşlar. Ve şimdi devam edelim savaşımıza. Konsantrasyon etmek istiyorum şimdi şu an. Hemen yenilgiye uğramak istemiyorum tabii ki. Ama uğrayabiliriz de, bir dakika abi. Düşman geliyor. Düşman geliyor. Geliyor, geliyor, geliyor. Bu ne oğlum be? Kaç abi, kaç, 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 kaç. Uf. Aman abi, aman abi, aman abi, aman abi. Vuracak lan, vuracak. Vallahi vuracak. <laughs> Ha, oh. İyi saklandım burada be. Bunun problemi mermiyi doldurmamız baya bir sıkıntı be. Şunu değiştireyim ya, dur. Beni burada kıstırdılar ya. İyi sıkıştırdılar abi burada beni. Onları. Gel lan gel. Ne oluyor oğlum? İsabet ama öldürücü değil ama asist ama. Dur lan dur. Ben şöyle çaktırmadan gideyim abi ya. Onu nasıl yıkamadım ben ya, hayret. Abi dedim isabet dedi. Kritik hasar. Ne oluyor oğlum, pilotum öldü lan. Hadi oğlum, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Allah kahretsin. İndir lan şunu, indir lan şunu. Hadi lan. Hadi oğlum, Allah canını vermesin değil mi? Ne demek isabet abi? What? Hadi lan, hadi lan, canın. Allah canı belanı vermesin. Ha şöyle. İyi haydi lan tank. Oh be. Arkadaşlar iyi gidiyorum ya. <laughs> Şurada Tiger var. Onu yok etmek istiyorum şimdi. Hadi bakalım, bismillah.
Abi dur dur. O benim, o benim, o benim, dur. Ha, onun şeyini kırdım, dur. Durun lan, o benim oğlum, o benim. O benim namusum. O benim namusum. Allah belanı vermedi değil mi? Oğlum vurmayın lan benim adıma. Boom! İşte budur. İşte budur. O benim namusum dedim değil mi? <laughs> Devam edelim arkadaşlar. Bir pilotumuz kaybettik ama neyse. Canını feda etti ya. Canı sağ olsun diyelim. Türk şanlı bayrağımız gururlu şerefle ilerliyor abi. Ama onu lan <laughs> kamikaze yaptım ya. <laughs> Onu geri geldi. Heh, burayı alalım arkadaşlar. Koruma altına alayım ben burayı. Kim ateş ediyor lan? Dur abi dur. Kımıldama yerinde. Aha. Gelin abi gel gel gel. Dur oğlum, Jack Tiger'la uğraşacak daha halim yok benim esas ya. Dur bir dakika ya. Ha, bölge ele geçirildi oğlum. Yürü oğlum sen Leopard. Abi oğlum. IS-4 de var abi orada. O da güzel tank. Gel gel gel. Kritik hasar verdim yavrum benim be. Helal olsun abi. Helal olsun abi. Ona iyi bir kritik hasar verdim be. Göremiyorum lan. Kaçtı. Kaçtı. Ben ilerliyorum arkadaşlar. Yavaş yavaş. Bir iyi oynuyorum ya. Ne oluyor bana böyle bir gün? Birdenbire diyeceğim. Bazen çok şanssız oluyorum. İçeri girdim. Adamlar bir vuruşta beni öldürüyorlar. <laughs> Bu sefer dayandık ya. Bu sefer iyi dayandık. Hadi bakalım. Bölgeyi de ele geçirdik tabii ki. Var mı lan burada düşman? Varmış abi, dur. Ama onu vuramıyorum ben. Aha.
Abi niye ölmüyorlar bunlar ya bir vuruşta ya? Hayret ya. Adamlar ne güzel burnunu çıkartmış oraya. Aha Jack Tiger. Leopard da var abi orada, dur. Aman lan aman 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 aman. O bekliyor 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 bizi. O bekliyor bizi. O bekliyor bizi. Ben öyle çıkmam ortaya, dur. Ya. Onun ortasına, ha bak o öldü. Ben dedim ya size. Hadi lan hadi lan. Oh. Kritik hasarın da senin de. Değiştir, top değiştir. Neyse onu ben öldürürüm ben şimdi. Bu. Ne oluyor lan? Nereden vuruyorsunuz oğlum beni? Aha. Bu artileri beni vurdu ya. Oğlum benim namusumu aldın sen, biliyor musun? Her neyse. Şu tekerleri tamire... Aha. Sakin ol, sakin ol. Stres yapma, dur. Güzel gidiyorsun, güzel gidiyorsun. Yürü lan yürü. Ne korkuyorsun? Beni bekleme. Hadi bakalım. Oğlana bak, beni bekliyor. Ha, ben yem olacağım. Sen de oh ne güzeli. Akıllıya bak, akıllıya. Oğlum bak adama. Orada Jack Tiger var oğlum. <laughs> Ben oraya gitmem, dur. Bu tam Allah Allah. Çaktık ya. Değiştir oğlum, değiştir değiştir. O da beni öldüremedi, ben onu öldüremedim. Yürü lan yürü. Yürü oğlum yürü. Korkma. Nerede lan bunlar?
Abi herkes kafaya bana taktı ya, böyle ikide bir sallayıp duruyorlar artilleriyi bana. Bak Jack Tiger'ı arkadan vurdular bizimkiler. Onu düşmanlara kıstırdık arkadaşlar. Zafere doğru ilerliyoruz. Şanlı Türk bayrağımızla sıcağız oraya. Hadi yavrum, hadi yavrum, hadi yavrum. Neredesiniz lan siz? Yok, kimse yok. Görev başarılı. Oo, birinci geldim. <laughs> Oy! Yeah. <laughs> Güzel oynadık ya. Güzel oynadık. Evet arkadaşlar. Herhalde hak ettik herhalde buna bir en az bir 100 like değil mi? Tabii ki aboneliği de hak ettik değil mi? Ne diyorsunuz? Aşağıya tıkladınız mı arkadaşlar? Direkt kanalımıza gidip abone olabilirsiniz. Tabii ki paylaşım da yapın arkadaşlar. Diğer bölümde artık siz bana söyleyin ne uçak isterseniz. Ben herhalde şu Amerikan jet uçağı vardı. Onu bir demiştim. Tanktan olarak hangi tank yapalım arkadaşlar? İsteyelim yani. Onu da yazınız yorumlarınızda. Ve diğer bölümde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.